Yurtta bulunan öğrencilerin hepsi yurdun önüne inmişlerdi. Orada o kadar çok büyük bir kitle oluşmuştu ki ve isyan sesleri vardı ki biz okulun uzak mahallesinde olan kişiler bile bu öğrencilerin seslerini duyduk. Bu olayı öğrendikten sonra, medyaya düştükten sonra biz kadın platformu ve kadın örgütleri olarak Perşembe günü KHK'nın önüne gittik. Hem kız öğrencilerin yanında olduğumuzu söylemek, hem orada var olan şiddeti kamuoyuna duyurmak için. Oraya gittiğimizde kolluk kuvvetleri bize karşı yine bir şiddet uyguladılar. Pankartımızı yırttılar, arkadaşlarımızı tehdit ettiler, kıyafetlerini yırttılar. Bir şekilde bir şiddete maruz kaldık. Anayasal hakkımız olarak orada kendi fikirlerimizi söyledik, yasal haklarımızla ilgili duyurumuzu yaptık. Bununla ilgili yetkililerin bir an önce elini taşın altına koyması gerektiğini duyurmuştuk. Karşımıza çıkan devletin organı ise gene kolluk kuvvetleri oldu, polis oldu. Panzerlerle orada bizi bekliyorlardı. Biz yine bu mücadelemizden vazgeçmiyoruz. Bulunduğumuz her alanda buna yönelik var olan istismarları, tacizleri, şiddetleri söylemeye devam edeceğiz.
Kadınlara karşı savaş açılmış durumda. Mersin'deki yaşayan kadınların gözlemledikleri taciz olayları, kendilerine dönük yaşadıkları şiddet olaylarını, özellikle tarafı olduğumuzu, hukuki anlamda da yanlarında olabileceğimizi, bu konuda da kendileriyle danışma içinde olduğumuzu da ifade etmemiz gerekiyor ve bundan sonrası için de özellikle belki arkadaşlarımızın, kadın arkadaşlarımızın, genç arkadaşlarımızın kaygılarından kaynaklı maalesef öylesi bir korku devleti oluşturdular. Kaygılarından kaynaklı belki birebir derneğimize gelemeyebilirler ama bize telefon yoluyla da başvuru yapabileceklerini ifade etmemiz gerekiyor. Yine e-mail yoluyla da bize başvurularını alabileceğimizi ifade etmek istiyorum. Mevcut valiliğimiz basına siz haber yapamazsınız ya da haber yapanları tehdit edeceği yerde aslında oradaki koşulları yerel yönetimlerle nasıl daha iyi iyileştireceğini planlamalıdır.